Niçin Akdeniz İlahiyat? İyi bir birey ve güzel bir meslek sahibi olmak için Akdeniz İlahiyat. Mezuniyet sonrasındaki sınavlarda kolayca başarılı olmak için Akdeniz İlahiyat. Milli Eğitim'in öğretmenlik sınavı, Diyanet'in vaizlik, Kur'an kursu öğreticiliği, İmam Hatiplik ve müezzinlik sınavını başarmak için Akdeniz İlahiyat. Her türlü gereksinimlerin karşılandığı rahat bir kampüs ortamı için Akdeniz İlahiyat. Pedagojik formasyon dersleri sayesinde öğrencilerimiz fakültemizden mezun olur olmaz öğretmenlik haklarına sahip oluyorlar. Kampüsümüz şehrin ortasında. Fiziki mekanlar ve sosyal altyapı imkanlarıyla donatılmış Türkiye'nin en güzel kampüs ortamı öğrencilerimizin istifadesine sunulmuş durumda. Ulaşım diye bir derdin yok. on bin kişilik K Y K yurtları kampüs içinde ve fakültemizin hemen karşısında. üç dakikalık yürüme mesafesinde. Fakültemize özel yemekhanemiz de var. Ders biter bitmez öğrencilerimizin yemek yiyebilecekleri ferah ve nezih bir ortam var burada. Kantinimiz geniş ve rahat. Teneffüslerde huzur içinde nefes alabileceğin, kafa dinleyebileceğin kapalı ve açık alanlara sahip. Üstelik her zaman ulaşabileceğin fotokopi imkanı da var. Yepyeni binasıyla Akdeniz İlahiyat her türlü modern ve teknik altyapı imkanlarıyla donatıldı. Ücretsiz internet erişimi, geniş ve pırıl pırıl derslikleri, dört büyük amfisiyle hayat boyu sürecek etkin bir eğitim veriliyor burada. üç yüz kişilik konferans salonu, beş yüz kişilik geniş ve ferah kütüphanesi ve okuma salonu, özellikle de sınav dönemlerinde sessiz, sakin ve huzurlu bir çalışma ortamı sunuyor. Engelli bireylerin erişimine uygun teknik altyapıyla donatılarak mekanda erişilebilirlik ödülüne de layık görülen fakültemizin hemen yanı başındaki yedi bin kişilik Akdeniz Üniversitesi Camii, öğrencilerimizin manevi gelişimi, hitabet ve mesleki uygulama imkanları açısından da önemli bir merkez konumunda. iki bin on iki yılından bu yana öğrenci almakta olan Akdeniz İlahiyat'ta halen sekiz yüz otuz lisans, yüz kırk dört yüksek lisans ve elli altı doktora öğrencisi var. İlk yıl Arapça hazırlık eğitimi veriliyor. Sonraki dört yılda da ilahiyatın üç temel alanıyla ilgili yirmi ana bilim dalına ait dersler var.
yedi profesör, on doçent, on bir doktor öğretim üyesi, on bir öğretim görevlisi, dokuz araştırma görevlisi, toplam kırk sekiz öğretim elemanıyla Akdeniz İlahiyat her anabilim dalında eksiksiz bir kadroya sahip. Kurulduğu günden beri Akdeniz İlahiyat, devlet üniversiteleri içinde öğrencilerin en çok tercih ettiği ilk on beş fakülte arasında yer aldı hep. Bu anlamda Akdeniz bölgesinin tartışmasız birincisi ve her yıl daha da üst basamaklara tırmanıyor. Antalya bir dünya kenti. Eğitimde ve bilimde öncü Akdeniz Üniversitesi her geçen gün daha da yükselen bir yıldız. Akdeniz İlahiyat da bu dünya markasına değer katan önemli bir güç kaynağı. Tercihim Akdeniz İlahiyat dediğin için asla pişman olmayacaksın. Onurla ve gururla iyi ki Akdeniz İlahiyatlıyım diyeceksin. Neden mi? Çünkü biz ilim, kültür ve medeniyet alanında akademik araştırmalar yapıp bunları ilim dünyası ve kamuoyuyla paylaşan bir fakülteyiz. İnsanlığın dini ve ahlaki ihtiyaçlarını gözlemleyip onlar için uygun çözümler üreten nitelikli ve donanımlı ilahiyat mezunları yetiştirmeyi misyon edindik. Öğrencilerimize sistematik, tutarlı ve eleştirel bir bakış açısı kazandırmak da bu misyonun bir parçası. Ana hedefimiz İslam dinini ana kaynaklarına göre anlayan ve yorumlayan ilim insanları yetiştirmek. Yüzyılların oluşturduğu ilahiyat alanındaki ilmi birikim ile insanlığın kazanımlarından faydalanarak kendi özgün akademik geleneğini ortaya koymak. İlmin haysiyetini her şeyden daha önemli gören bir nesil yetiştirmek. Akdeniz İlahiyat olarak itikadi açıdan sağlam bir inanca sahip, Kur'an ve sünnet çizgisinden sapmayan bir ilahiyat eğitimi vermeyi öncelemekteyiz. Üzerinde yaşadığımız toprakların ve sahip olduğu değerlerin kıymetini bilen bireyler yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Böylece toplumsal huzurun devamlılığına katkıda bulunmak için paydaşlarımız olan kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarıyla sürekli işbirliği halindeyiz. Baş döndürücü bir hızla değişen dünyada ilahiyat alanında bir söz söylenecekse, bu konuda benim sözüm şudur diyebilen nesiller yetiştirme yolunda Akdeniz İlahiyat hızlı ve emin adımlarla her geçen gün yükselen bir değer.